Selam şekerim. Ben Selen. Bugün beraber hazırlanalım dedim. Bayağıdır da bence beraber hazırlanmıyorduk. Yerime yerleştim. Şansıma hava biraz bozuk. Bugün güncellenmiş olarak arkada bir minik aynam var ve bu aynayı hala kurmadım. Şu şekilde birbirimize merhaba diyelim. Bu aynayı da şeyden dolayı hala kurmadım. Trabzon'a götüreceğim bunu. Zaten gitmeme çok az bir sayılı süre kaldı maalesef. O yüzden hani tekrar kur çıkar falan yapmak istemedim. Yeşil giyindim. Dolabımdaki en sevdiğim ve kapalı parçalardan biri buydu. Bir de çok şükür artık <laughs> üçüncü gidişimin sonunda pasaportumu çıkarabildim. Onun şerefine de bugün biraz yeşilim. Arada bir gözüm yana aynaya kayabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Yakından görmek istediğim şeyler için mini aynam yine yanımda. Bugün aslında çok böyle fresh bir şey istiyorum ama bana da çok belli olmaz. Biraz da konuşalım istedim. Bir süredir böyle kameranın karşısına geçmiyordum. Aslında mümkün olduğunca ben her pazar video yayınlamaya çalışıyorum. Göz kapağımda şu rengi kullanacağım. Bu Revolution'ın allık paleti. Biraz mutasyona uğramış gibi duruyor olabilir. Çok seviyorum. Tamamen <laughs> çok sevgiden böyle duruyor. Bunu ben bir ara bir sileyim bakın. Uçuşuyoruz şu an simsimiz. Şu rengini istiyorum göz kapağımda. Bunu kolumda da göstereyim size. En az pigmentlisi bence bu. Bakın çok belli olmuyor bile. Ya bana ara ara bazı bildirimler, bazı aydınlanışlar geliyor. Bana diyebilirsiniz ki Selen biz bunu ortaokulda fark ettik. Biz bunu lisede fark ettik. Sana daha yeni mi geliyor? Aslında bana da çok yeni gelmiyor. Ama daha nasıl desem günlük hayata uyarlanmış şekilde yaşıyor. Aa, şunu biraz yayayım. Günlük hayata uyarlanmış versiyonunu yaşayınca insana bazı dersler daha iyi oturuyor. Mesela ben bir süredir, uzun bir süredir gerçekten giden insanların arkasından üzülmüyorum. Bu şey demek değil. Oh iyi ki gittiler demiyorum. Birçoğuna, bazılarına diyor da olabilirim. Şu an bir net bir örnek aklıma gelmedi ama sadece şeyi öğrendim. Eğer ben birini kıracak bir şey yapmadıysam, ben hatalı taraf değilsem, ya hatalı hatasız taraf aramak da değil aslında ama hani o raddeye getiren, o soğukluğu sağlayan kişi ben değilsem yine ben bir şeydir şey yaptım. Yani karşı taraftan dolayı, karşı tarafın araya koyduğu bir mesafeden dolayı soğukluk girdiyse eğer araya, Ben yakınlaşmıyorum. O mesafeyi devam ettiriyorum ve bazen o mesafeyi daha da açıyorum. Sadece bende şöyle bir olay var. O mesafe böyleyse, bir tartışma olmadıysa, bakın bu çok önemli bir detay. Çünkü eğer bence bir tartışma olduysa, arada bir ışık gidip geliyor kusura bakmayın. Bir tartışma olduysa ve bir tartışmadan dolayı insanlar uzaklaştıysa bence bu onarılabilir tartışmanın şeyine göre. Çünkü bazen geçmişe baktığımızda aslında ne kadar basit çocukça şeyler için olay çıkarmışız. Bence birçoğumuz, ben de dahil. O yüzden atıyorum bu yıllar sonra ya da işte kendi hatanın farkına varırsın, sen özür dilersin, o hatasının farkına varır, o özür diler, çözülebilir. Ama bu tarz bir şey yoksa eğer arada bir olaydan bağımsız bir şey olduysa eğer, gitmelerine saygı duyuyorum ve bundan hiç etkilenmiyorum. Çünkü şunu çok net fark ettim. Ben özellikle <laughs> üniversitenin ilk yılında. Bir grupla aranıza mesafe girmeden diğer grup olaya dahil olmuyor. Yani bunu insanlar üzerinden örnek veriyorum ama nasıl ki bir iş yerinden ayrılmadan başka bir iş yerine giremezseniz, belli bir arkadaş grubundan kazık yemeden veya uzaklaşmadan da başka bir arkadaş grubuyla yakınlaşamıyorsunuz. Ben kulüplerde falan da çok aktiftim mesela. Başlarda bir sınıfla gayet okeydik. Ki yine ben hiçbir şey yapmadım. O yüzden şu an asla etkilenmiyorum o durumdan. Sonrasında mesela ben bir kulübe aktif bir şekilde katılıyordum. Bundan bahsettim mi hiç hatırlamıyorum burada size. Mesela sınıfla böyle araya soğukluk giriyor gibi oldu. Ya sınıf diyorum çünkü sınıfımız zaten az kişi, o yüzden belli bir çoğunluk oluyor. Sonrasında mesela o kulüptekiler hayatımıza dahil oldu bir şekilde ve mesela o kulüptekiler hayalet gibiydi. Yani sadece kulüpte görüyorduk biz onları aslında şu anki yakın arkadaş grubumla beraber. Ama o grup uzaklaşınca onlar bir anda günlük hayatta da karşımıza çıkmaya başladı. Sonra onlar gidince başka bir grup geldi ve hepsi bize bir şeyler öğretiyor. Aslında hani olayı kişilerden bağımsız düşünmemiz gerekiyor. Çünkü biz her zaman sabitiz, biz her zaman kendi hayatımızdayız ve bazen bazı insanlar bize eşlik etmeye geliyor. Yakın zamanda yine böyle bir şey yaşadım. Yani objektif bir insan olduğumu düşünüyorum ve bence çok uzun süredir de empati yeteneğim bayağı iyi. Hatta bazen biraz fazla iyi oluyor. Fazla empati de göz çıkarır arkadaşlar. Fazla empati de yapmayın. O da çok hoş bir şey değil. Bu arada ben kendim kaptırdım gidiyorum. Birçok ürünü zaten sık sık <laughs> ben de gördüğünüz için mesela dudağımdaki Nivea'nın Blackberry rengi olması lazım. Aynen. Çünkü ben bunu Böyle 5. 6. bitirişim falan hatırlamıyorum ama sık sık karşılaştığınız için bunlarla çok bazen konuya kaptırıp söylemiyorum. Bu Note'un mineral concealer'ı bendeki 201 numarası. Neyse, yakın zamanda da böyle bir şey yaşadım. Ayrılış. Ama sonrasında mesela hayatıma farklı bir anlamda beni daha çok besleyen ve beni daha iyi anlayan bir insan girdi. Bu demek değil ki o kişi oh iyi ki gitti, bana hiçbir şey katmıyor zaten demek değil. O kişiyle de benim çok güzel zamanlarım geçti, çok güzel anlar yaşadık. Ama ben aynaya baktığımda kendime hesap veremeyeceğim hiçbir şey yapmadım. Çünkü benlik bir durum değildi ve biri araya bir mesafeyi koyuyorsa ve şunu düşünüyorum ben. Eğer biriyle gerçekten yakınsanız sizin neye alınıp alınmayacağınızı bilir ve hani diyorlar ya işte biz yetişkiniz, açık iletişim. Okey, açık iletişime ben de çok okeyim. Ama eğer aşırı samimi olduğunuz bir insan, bir haber beklediğiniz halde uzun bir süre sizle ne olursa olsun iletişim kurmuyorsa ben derim ki demek ki ben artık verdiğim değeri görmüyorum. Ve o zaman hani benim de uzatmama gerek yok. Bir insanda başarılar diliyorsa hayatında buna da uzatmaya gerek yok. Eğer ben o raddeye getirmediğim halde mesafe daha da uzuyorsa yine benim yapabileceğim bir şey yok. O yüzden şu an mesela gayet mutluyum. Eminim ki o da gayet mutludur. Çünkü birbirimizin hayatındaki hikayemiz tamamlandı ve ben geçmişe baktığımda hatırlamam gerekirse eğer iyi hatırlayacağım. Bu bilince vardığımdan beri de gerçekten insanların hayatıma girişinden veya çıkışından daha az etkilenir oldum. Ve bence bu özellikle kadınsanız ve PMS döneminden dolayı sürekli dalgalı bir ruh haline ve hormonlara sahipseniz hayatın belli bir noktasında durağan kalabilme durumu bence çok güzel bir özellik. Ve uzun süredir de değiştiremeyeceğim şeyler için gerilmeyi bıraktım. En azından gerildiğimin kendim farkında olmuyorum. Tabii ki siz ister istemez ben çok iyiyim, of hiç stres yapmam deseniz bile bazı olaylarda stresiniz artık davranışlarınıza yansıyor. Kafanızda olmasa bile rüyanıza giriyor. Bir şey oluyor. Ben kimya laboratuvarının rüyama girdiğine çok kez şahit oldum. Birebir kendi rüyamı yaşadığım için. Ama bunları da minimum ölçüde tutmak bence çok değerli. Bu şey anlamında değil. İnsanlara proje gözüyle bakın. Aa, acaba bu geldi hayatıma ne katacak? Aa, bu gitti demek ki böyle. Hayır. Ama biraz akışta olmaya çalışın. Çünkü Ben her zaman şey düşünürüm. Ya bu hayatta bence en değerli şeyimiz zaman. Çünkü geri alamıyorsunuz ya zamanı. Hani isterse trilyonlarınız olsun şimdi. Para bence zaman için ve zaman yönetimi için çok değerli bir şey. Çünkü ben belki dünya turu yapmak istiyorum ve dünya turu yapmak için belli bir gelire sahipsem bu geliri biriktire biriktire yapacağım için o dünya turunu, onun süresi belki de yaşamayacağım bir zaman dilimine uzanıyor. Yani paranız varsa birçok şeye daha kolay sahip olabiliyorsunuz. O çok ayrı bir şey. Ama geçen zamanı parayla satın alamıyorsunuz. Ya da sizin belli bir vadeniz var ve parayla bunu uzatamıyorsunuz. Bazı durumlarda hasta olursunuz, tedavi paranız karşı o ayrı bir şey. Ama geldi sana bir araba çarptı, öldün. Bankanda ne kadarın olduğunun hiçbir önemi yok. O yüzden de belli bir noktada da bir şeylere üzülürken belki de son 5 dakikam ya, ben bunu bununla geçirmek istemiyorum. Bunun da bu arada şeyi çok önemli. Terazisi. Şimdi psikopat gibi son 5 dakikam onu yapayım bunu yapayım deyip saçma sapan hareketler yapmaya hiç gerek yok. Hani bundan bunu çıkarmıyoruz ama bence demek istediğimi anladınız. Şimdi Wetn Wild'ın eyeliner'ı her zaman ilk seferinde elimde kalıyor. Bu arada bu yaz tatilimi çok iyi geçirdiğimi düşünüyorum YouTube açısından. En azından düzenli şekilde video atmaya başladım ve giderek büyüyoruz ve giderek gerçekten çok güzel yorumlar alıyorum sizden. Bundan dolayı da çok mutluyum. Gerçekten çok teşekkür ederim. Burası beni çok mutlu ediyor. Yani sizden aldığım geri dönüşler, bazı konularda aynı düşünmemiz veya benim hiç aklıma gelmeyecek pencerelerden bana yol göstermeniz bana o kadar iyi geliyor ki. Yani tarif edemem. Bazen mesela çok kötü uyanmış oluyorum ve bunun her zaman bir sebebi olmaz. Bazen sadece kötü uyanmış olursunuz. Eyelinerımı çekip geldim ve ben bu kadar devasa bir şey yapmak istememiştim. Yanlışlıkla oldu. Klasik eyeliner şeyi. Her neyse. Böyle sabah uyandığımda ben bir telefonu açarım. Bir bakarım abone sayım ne alemde. Böyle izlenmeler nasıl gidiyor falan filan diye. Ve bir yorumunuzu görüyorum. <laughs> Yani gecenin 3'ünde 4'ünde yapılmış. O kadar güzel, o kadar pozitif ki böyle o kötü giden gün gidiyor. Çöp oluyor. Yerine aşırı güzel bir güne bırakıyor. O yüzden aranızda tanıştıklarımız da vardıysa bu noktada ben mümkün olduğunca görür görmez bazen yani 40 saniye önceki yoruma dönmüşlüğüm oluyor. O konuda da daha minik olduğumuz için daha sıkı iletişim kurabiliyoruz. Hatta ya YouTube'dan tanıştığımız, takipleştiğimiz, tercih listesine kadar yardım ettiğim kişiler de var aranızda. Bilmiyorum ya, çok pozitif, çok güzel ve çok iyi hissettiriyor burası bana. O yüzden eğer siz de kendiniz olabileceğiniz bir ortam arıyorsanız bence burası gerçekten öyle bir yer. Buranın enerjisini seviyorum. Asla tanımadığınız, gerçek hayatta belki karşılaşmadığınız veya karşılaşmayacağınız ama sizi çok iyi anlayan ve bir mesaj uzağınızda olan çok da güzel arkadaşlarınız oluyor. Bu Flormar kaleminden siyah göz kalemi ama jel formunda olduğu için böyle bir şey, normal kalem daha okey gibi sanki. Yani kalıcılığı çok iyi ama göz kalemi çok fark ediyor bu arada. Maskara daha da fark ediyor. Bu arada kanalımda ne tarz içeriklere yer vermemi istersiniz, bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Seve seve elimden geldiğince çekerim. Sadece şimdi okulumun açılmasına çok az kaldı. Okulum açılınca genelde biz vloglara falan döneceğiz gibi hissediyorum. Çünkü okul açıkken ya böyle rahat rahat makyaj yapabileceğim bir zaman dilimine çok büyük ihtimalle sahip olamayacağım. Böyle aynadan aşağıdan bakarak maskara sürüyorum. Çok daha güzel oluyor böyle sürdüğümde. Ama mesela ne zaman kamerayı açsam benim kirpiklerim daha kötü oluyor. Daha kötü maskara sürüyorum. Bence şu anda öyle oluyor gibi hissediyorum. İkisi arasında çok bariz bir fark var. Dudağım kanadı sandım ama geçmiyor. Daha önce kanamış sanırım. Ben mesela çoğu makyaj videomda Wetn Wild'ın bir far paleti var. Onu kullanıyorum. Onun çok dağılma yaptığını söylemiştim size. Bu arada dağılma yapmasına rağmen her zaman söylüyorum. Eve geldiğimde... Neyse yani ben de işte bu makyaj yeteneğiyle de makyaj videosu çekiyorum ya. Da ayrı bir trajedi. Kirpiklerim asla güzel. Arkadaşlar ben gerçek hayatta daha iyi makyaj yapıyorum. Şu an çok korkunç gözüküyorum. O far paleti bakın yanımda, direkt göstereyim. Bu her makyaj videomda var neredeyse. Bu çok hatta bakın ya o kadar kullanıyorum ki artık ne hale gelmiş. Bu çok dağılıyor ama bu Revolution'ın asla öyle bir şey yok. Bu dağılmasına rağmen yine kalıcı bu arada. Dudak kalemim dolabımın altına düştü. Allah'ım. Bu Beaulis'in karamel dudak kalemi. Bulabileceğiniz belki de en uygun fiyatlı dudak kalemleri arasında. Ama çok güzel ve çok seviyorum. Arkadaşlar efsane bir şey. Altında o Blackberry lip balmımın dudağımda biraz kalmış zaten, biliyorsunuz, beraber yaptık. Üzerine de yine Beaulis'in Gloss It serisinden bu kakao rengini geçeceğim.
Ben diyorum ne unuttum? Allık sürmeyi unuttum. Benim böyle daha açılı bir allık fırçam var ve o toz allıklar için daha uygun. Benim bir fondöten fırçam vardı. Kullanmıyorum diye fırçayla fondöten sürmeyi sevemedim ya da belki doğru bir sünger seçimi, fırça seçimi değildi. Yağmur'a vermiştim bunu ve Yağmur bunu allık fırçası olarak kullanıyor. Çok mantıklı. Şimdi ben biraz yoğun oluyorum. Ve gelişi güzel sürüyorum aslında. Ay, bir ruhlar alemine mi gittim ben? Hı. Bolundan şu an sürüyorum. Şimdi bunun üzerinden süngerle geçeceğim ve göz altıma mini bir kapatıcı uygulayacağım. Ya şu an zaten aşırı aşırı bir allık görüntüsü yok. Ama daha homojen olsun diye böyle süngerle geçiyorum üstünden. Fazladan alıyorum. Sonrasında da favori kapatıcım bu. Gerçekten favori kapatıcım. Hala var. Hala <laughs> biraz kullanabiliyorum. Ondan böyle pıt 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 az bir şey göz altıma geçiyorum. Böyle aşırı da gözümün dibine getirmiyorum. Çünkü göz kalemi sürdüm. Biraz aşamaları ters yaptım ama göz kalemi sürdüğüm için o gözümün altını buğulandırabilir. En sonunda şu far olarak kullandığım iki pıt pıt yapıp parlaklığı görüyor musunuz? Şu an parıl parıl parlıyorum ve bu durumdan çok memnunum. Yakından makyajımı göstereceğim ama ondan önce eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve eğer enerjim hoşunuza gittiyse de kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize de bir sonraki videoya kadar çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da çok çok iyi bakın da öyle lafın gelişi öyle çıktı şu an. Şimdi makyajımı yakından göstereceğim size. Elektrikler gitmiş, o yüzden çok net gösteremiyorum.